Müslim'deki hadis-i şerifte yumuşak davranmayan hayır yapmamış olur buyruluyor. Şimdi en büyük hayır nedir? Muhammed Aleyhisselam'ın başka hadis-i şerifinde sadakanın en üstünü iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmektir. Bak bundan büyük bir sadaka yok. Ama bunu nasıl yapacaksın? Öfkeli, tepeden bakma, aşağılayıcı bir tarzda mı yapacaksın? Yoksa karşındakiyle eşit olduğunu hissettirecek misin konuşurken? Vaiz konuşurken ben seninle eşitim diyecek. Senin işlediğin günahların bir kısmını ben de işlemişimdir. Çünkü peygamber değilim. Ama benim tövbem var, benim Rabbim var ve günahlarımı dengelemek için ve ötesine geçmek için daha fazla hayır yapıyorum. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisini unutmayın. Sizden kim, her kim bir günah işlerse hemen peşinden bir hayır yapsın ki terazide günahı dengeler. Ahiret konusunda, ahirete gittiğimizde terazide ekside kalmamak için Muhammed Aleyhisselam'ın bu hadisini unutmayın. Buhârî'deki hadis-i şerifte içinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanınızdır. Bak zenginliği en fazla olanınızdır demiyor. Şöhreti en çok olanınızdır demiyor. Huy, huy. Huyun en güzel olmasının alameti ne? Yumuşaklık. Yumuşak yüzlü, yumuşak sözlü olma. Allah Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'a Firavun'a git derken, Firavun kim biliyor musunuz? Ben Allah'ım diyen bir adam. Ben senin Rabbinden daha hayırlı bir ilahım. Ey Musa diyen bir adam. Böyle bir adama bile peygamberini gönderirken övgüler ve selam Musa peygamber olsun. Diyor ki ona sözü yumuşakça söyle. Yumuşakça söyle. İmam Ahmed ve Tirmüzînin bildirdikleri hadis-i şerifte kendisine yumuşaklık verilen kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir. Her kime yumuşaklık verildiyse dünya ve ahiretteki bütün iyilikler sana verilmiş demektir kardeşim. Sen dünyanın en zengin adamısın. Kibir, öfke, sertlik, kabalık sende varsa en rezil, en kayıplı adam sensin. İmam Ahmed ve Tirmüzînin bildirdikleri hadis-i şerifte cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Cehenneme girmesi haram olan kimse. Cehennem onu yakamaz diyor. Dikkat ediniz. Bu kimse insanlara kolaylık, yumuşaklık gösterendir. Bak etrafındaki herhangi bir insanın bir sıkıntısı var. Bir sorunu var, bir derdi var. Sen buna o derdi giderme konusunda bir yöntem, bir yol gösterirsen ve bunu yumuşakça yaparsan cehenneme girmen haramdır. Ateşin seni yakması haramdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En sahih hadis kaynaklarından İmam Rabbani bildirmiş.
İmam Ahmed'in, Tirmüzînin, Ebu Davud'un bildirdikleri hadis-i şerifte. Yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler burnuna yuları, yuları takılmış deve gibidir. Yürütmek istenirse hayvan ona uyar. Taşın üzerine oturtmak istenirse hayvan oraya oturur buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bak, devenin sahibi kim? Şimdi yumuşaklık bizi bir deve gibi yapar. Boynuna yuları takılmış bir deve gibi olursun. Devenin sahibi kim? Devenin iki tane sahibi var. Ya Allah olacak ya şeytan olacak. Allah'a itaat edersen, onun sözlerini dinlersen, onun kitabını yerine getirirsen yuların Allah Teala'da demektir. Senin yularını Allah tutuyor. Senin tek sahibin o, emir aldığın tek zat o demektir. Allah'a itaat etmezsen, onun emirlerini dinlemezsen senin yuların şeytanda demektir. Şeytan seni insanlara kul eder. Senin gibi tuvalete gitmek zorunda olan ve uyumak zorunda olan insanlara kul olursun, farkında olmazsın. Ben kimseden emir almam yazarsın. Öyle dersin. Kimse bana emir veremez. Koluna da bir dövme yaptırırsın. Beni kimse yargılayamaz. Kimse bana emir veremez. Dövmeler var şimdi, sanatçılar dövme yapmışlar. Ben kimseden emir almam diyor. Menajerinden emir alıyor. Şuraya çıkacaksın. iki yüz bin teklif ettiler. Tamam abi diyor. Oğlum sen buraya yazmışsın kocaman kimseden emir almam diye. iki yüz bine sattın kendini. iki yüz bin. Bu mu yani? Senin karakterin bu mu? Nerede senin omurgan? Yularını Allah Teala'ya vermezsen, bakın dünyadaki her insan bir kuldur. Her insan. Ya Allah'ın kulu ya kulun kulu. Şeytan da bir kul olduğu için ya ona kulluk ediyor ve diğer insanlara kulluk ediyorsun. Ya Allah'a kul oluyorsun, bütün insanlara liderlik ediyorsun. Aradaki fark bu.